Bu kar tutar.
Öbür tarafta yoktur enişte.
Bu kadar yoktu.
Yani öbür tarafta hiç yoktur kar.
Emin misin?
He, öyle tahmin ediyorum.
Şu anda büyük tünele doğru Ordu yönüne gidiyoruz. Yola çıkacak arkadaşlarımız dikkat etsin. Hmm, bir dakika.
Ya niye alıyorsun ortayı?
Görebiliyorsun.
Ne?
Tünel çıkışına dikkat edin.
Kamerayı mı?
Yola şey yap.
Şu anda doksan üç kilometre hızla gidiyoruz.
Evet, terk. <laughs> Evet, yol biraz riskli.
Tünelin içi mükemmel.
Tünelin içi mükemmel.
Bas basabildiğin kadar.
He, seksen kilometre. Ne bitmez tünelmiş ya.
Türkiye'nin ikinci en uzun tüneli.
Olur mu ya? Palavra.
Nasıl palavra ya? Koskoca devlet adamları yalan mı konuşuyor? Bu kadar büyük adamlar.
Eksik konuşuyor olabilirler.
Eksik olmaz.
Tünel, özellikle tünel çıkışına dikkat etmek gerekiyor.
Evet, biz de vites küçültüyoruz.
Evet, dışarıda yoğun bir kar var. Biraz yavaş. Evet, şu an yavaş. Fatsa'ya gidecek arkadaşlarımız bu yol durumunu göz önüne alsınlar. Ne yapıyor? Arabasını çekiyor. Artık şey, saat kaç?
Yaratan doğ demiş. Ben saat dört buçuk.
Şu anda dört buçuk, hava karardı. Görüş mesafesi düşük.
Biraz yavaş git. Evet, yol durumu bu. Araçlarıyla yola çıkacak arkadaşlar dikkat etsinler. Şu anda Fatsa'dan Ordu'ya geliyoruz. Evet, canlı yayını kapatıyoruz. Hoşça kalın.